Tek bir çalışma yapacak değil mi Mehmet Hocam?
Tek bir çalışma yapacak değil mi Mehmet Hocam?
Ne?
Projenin çıkış noktası amaçları Burdur'a ve bölgeye yararlı. Ondan sonra bunun 5-6 tane var. Mesela ben onu kendi hazırlarım. Onlar için affettim.
Acaba yumurtlamadı mı? Ondan emin olmamız lazım. Daha duruyor çocuk. Eğer göremezse... Embriyo transferi yapmak, yani hazır embriyoyu kullanarak transfer etmek çok zor değil. Bunun için bir sertifika aldığınızda bunu veteriner hekimler yapabiliyor. Fakat işin esas zor kısmı embriyoyu kendiniz üretmeniz. İşte bunun için ruhsat almanız gerekiyor ülkemizde. Mehmet Akif Ersoy Üniversitesi embriyo üretimi için çalışma izni alan ilk üniversite olmuş vaziyette. Bunu da gerçekleştirebildiğimiz için üniversitemiz adına mutluyuz. Geçen yılın ilkbaharında biz burada 250 civarında embriyo ürettik. Bu kendi hayvanlarımızdan ürettiğimiz embriyolardı. Biz bunları dondurduk, tanklarımızda sakladık ve kendi hayvanlarımızda transfer için kullandık. Şimdi önümüzdeki yıllarda artık bunu sahaya uygulama şansı da ortaya çıktı. İnşallah sayıları da yükseltebiliriz. Bu projenin ilk aşamasında biz yurt dışından embriyo ithal etmiştik. Bu embriyoları transfer ederek yüksek genetikli anaçlar doğurttuk. Bunlar çiftliğimizde doğdular, büyüdüler. Şu anda da yetişmiş vaziyetteler. Hatta gebeler. Yakın zamanda inşallah ikinci nesil boğa adaylarımızı buradan üretmiş olacağız. İlk jenerasyondan da daha iyi kalitede olmalarını bekliyoruz. Bu merkezin temel amacı embriyo üretimi yapabilmek, üretilen embriyoları dondurma, saklama, hem merkez içindeki hayvanlara hem de dışarıdaki çiftliklere veya üretici elindeki hayvanlara transferini yapabilmek için kuruldu. Yakın zamanda da merkezimiz Tarım ve Orman Bakanlığı'ndan embriyo üretimi için izin de aldı. Embriyo üretimi için çalışma izni de aldık. Bu da merkezimiz için önemli bir aşamaydı. Çünkü artık bu bize resmi olarak embriyo üretme ve bu embriyoları sahada transfer etme, satışını yapabilme yetkileri de veriyor. Merkezin diğer bir önemli amacı da burada yaptığımız embriyo transferleriyle değerli damızlık hayvanlar yetiştirmek. Üretilen dişi damızlıklar gelecek nesillerin anaçları olarak kullanılırken erkek damızlıklarsa özellikle boğa adayı olarak değerlendiriliyorlar. Bu boğa adayları suni tohumlamada kullanılan spermanın üretim kaynağı. Ülkemizde bayağı yüksek miktarlarda yurt dışından ithal sperma kullanıyoruz. Eğer bu boğa adaylarını sayıca artırabilirsek, niteliklerini yükseltebilirsek önemli bir ithalat kaleminin de önüne geçilmiş olacak. Çünkü hayvanlarda verimliliği artırmak, daha çok ürün elde edebilmek çok önemli. Özellikle ülkemiz gibi hayvan besleme maliyetlerinin, hayvan bakım maliyetlerinin yüksek olduğu ülkelerde hayvan başına üretilen verimin artırılması daha da önemli hale geliyor. Bunun da yani esas ayaklarından bir tanesi hayvanların genetiği, yani üretim kapasitesinin artırılması. Yani yurt dışında bu çalışmalar yapılıyor ama bu sürekli olarak sizi yurt dışına bağlı hale getiriyor. Yani onların ürettiği ürünlerin pazarlandığı bir ülke pozisyonunda oluyorsunuz. Hayvancılık için bu temel teknolojileri kendimiz üretmeli ve uygulamalıyız. Bu ülkede bunu yapabilecek insan gücü de var, uygun ortam da var. Sadece bunları bir araya getirmemiz, bir sinerji yaratmamız lazım. Hedeflerimiz arasında en önemlisi bu. Yani bu teknolojileri ülke hayvancılığımızın hizmetine sunabilmek. Embriyo transferinde insan yetiştirmek çok önemlidir. Teknik personel yetiştirmek çok önemlidir. Bu ürettiğiniz teknolojiyi sahaya uygulayacak insan gücü çok önemlidir. Bunu sahada veteriner hekimler uygulamalı. Veteriner hekimlere embriyo transferi yapabilmek için sertifika eğitimlerin verilmesi de planlarımız arasında.
Yani eğitim, üretim bunlar artarak devam edecek bu merkezde.
Özellikle hayvancılık sektörünün nitelikli üretim yapması, genetik kapasitesinin yükselmesi konularında ıslah çalışmaları büyük önem taşıyor. Geçtiğimiz günlerde Tarım Bakanlığı'ndan artık akreditasyonumuz ve ruhsatlarımızı aldık. Bizim açımızdan önemli bir noktaydı bu. Önümüzdeki günlerde artık gezici kliniğimiz ve transfer ekipmanlarımızla çok yüksek bilgi düzeyine sahip yetiştirdiğimiz insan kaynağımızda ki burada teknolojiyi getirebiliyorsunuz ama bu işi yapacak bilgi sahibi insanları yetiştirmek. İşte üniversite olarak da bu konudaki eğitim ve uygulama çalışmalarımızı tamamladık. Nasip olursa önümüzdeki günlerde önce Burdur başta olmak üzere çiftliklerde artık çiftliklerin çalışmalarına da katkı verecek, dışarıda da embriyo transferi yapabilir duruma gelmiş oluyoruz. Bu da bizim yürütmüş olduğumuz projenin niteliksel olarak sonuçlarını almaya başladığımız anlamına geliyor. Yani bölgesel kalkınmada bir üniversite neler yapar, nasıl üreticinin ve üretim sürecinin gelişimine katkı verir sorularını aradığımız cevaplardan bir tanesi de buydu. Bu zor, uzun aşamaları olan ve ciddi çalışmalar gerektiren bir konu. Bundan sonra artık sektör burada Mehmet Akif Ersoy Üniversitesi'ni bilecek. Biz burada artık bir çizgiyiz yani. Bir temel oluşturuyoruz, bir başlangıç noktası oluşturuyoruz. Bu da önemli bir şey. Bu anlamda da Türkiye'nin esasında alması gereken çok uzun bir yol var. Biz de bu yolda güçlü bir şekilde varlığımızı hissettirme noktasında önemli çalışmalar yürütüyoruz.